Mackolik ekranına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ece Kurt. Teyit Var mı'nın yeni bölümünde Ziraat Türkiye Kupası'nda bu akşam oynanacak yaklaşık 3 saat sonra olan Fenerbahçe Beşiktaş derbisini konuşacağız. Sevgili Doruk Tecimer ve Mustafa Korkusuz bizlere eşlik edecek. Samandıra'dan ve Ümraniye'den bize bağlanacaklar. Stüdyoda değiller. Onlara eğer müsaitse bağlanalım ve gelişmeleri soralım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ece, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Stüdyoda oluyorduk genelde.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Ama tabii ki yoğunluk olduğu için, maçta bugün olduğu için biraz yerinden bizi ağırlıyorsunuz. Şimdi izleyicilerimiz de gelecek zaten. Size soruları olacak. Merak edilenler var, eksikler. Tabii ki derbide bir değişiklik mi var? Derbide neler olacak, kimler oynayacak bunları konuşacağız. İsterseniz ev sahibi takımla başlayalım. Fenerbahçe. Doruk şu an Samandıra'dasın sanırım.
Evet Ece, yani şu anda alışılmışın dışında bir Samandıra'dan bahsedebilirim. Biraz hafta içi olduğundan dolayı çok fazla taraftar yok.
Hı hı.
Ama taraftar olsa da olmasa da yerinden aktarmak her zaman güzel. Biraz daha havayı koklayabiliyoruz. Şu an için burası sakin. Eksikler vesaire onları mı konuşalım, nasıl gidelim?
Evet, <laughs> arkadan bir araba gelince benim dikkatim dağıldı.
Ben
İstersen Mustafa'ya da bir Ümraniye'de sanırım o da. Orada herhangi bir hareketlilik var mı Mustafa?
dışarıda yok. Ümraniye'de dışarıda yok hareketlilik. Hafta içi olması sebebiyle tabii iş saati ve o yüzden çok taraftarın tesislere geldiğini söyleyemeyiz. Fakat içeride hareketlilik var Nevzat Demir tesislerinin içinde.
Hı hı.
Beşiktaş'ta Futbol Komitesi Ümraniye Nevzat Demir tesislerinde tam kadro. As Başkan Kaan Kasacı, As Başkan Murat Kılıç, Futbol AŞ Yönetim Kurulu üyesi Melih Aydoğdu. Bu üçünün oluşturduğu futbol komitesi an itibariyle içeride. Nevzat Demir tesislerinde takımla beraber Futbol A takımları Genel Koordinatörü Serkan Reçber yine Ümraniye Nevzat Demir tesislerinde. Tüm iletişim ekibi burada. Dün saat 17'de son taktik antrenman yapıldı ve ardından siyah beyazlı teknik heyetle futbolcular burada kampa girdi ve 18.30'da ayrılacak ve Kadıköy'e doğru, stadyuma doğru yola çıkacak. Dediğimiz gibi dışarıda bir hareketlilik yok Ümraniye'de ama içeride hareketlilik olduğunu söyleyebiliriz.
Peki izleyicilerimiz de geldi. Hatırlatalım. Tabii ki bugünkü maçı öncelikle konuşacağız. Eksikler, muhtemel 11 bunları konuşacağız. Daha sonra da transfere değineceğiz. Transferi de en son tabii ki unutmayalım.
Evet.
Önemli gelişmeler var. İsterseniz o zaman Doruk seninle Fenerbahçe'de bugün nasıl sahaya çıkacak, eksikler neler, kadroda kimler olur, kimler olma ihtimali var senden öğrenelim.
Yani Ece şöyle, Fenerbahçe bu sezon ilk defa böyle bir kadroyla sahaya çıkacak. Çünkü 9 eksik var.
Sondan başlayalım. Ederson ve John Duran izin aldılar takımdan. Yılbaşı izni dolayısıyla bu iki isim yok. Ekrana da geliyor.
Evet.
Fred'in bir cezası var. Sakatlıklar zaten teknik heyetinde belini bükmüştü. Geniş bir kadro evet ama zaman zaman alternatif bulunamıyor. Alvarez, Brown, Semedo, Talisca bu dört isim sakat ve son olarak En-Nesyri, Nene Afrika Kupası'nda toplam 9 eksik var Fenerbahçe'de. Kadro dışı oyuncuları zaten artık saymıyoruz. Rodrigo Becao'yla ve Cenk Tosun'la yavaş yavaş ayrılık noktasına geliyor Fenerbahçe. İrfan Can Kahveci konusu net değildi ama orada da ben biraz daha ayrılığa yakın taraftayım şu anda. Aldığım bilgiler bu yönde. Son anda Domenico Tedesco'nun bir çağrısı olmazsa İrfan Can Kahveci'ye, ki haftalardır olmadı. Olmazsa yollar ayrılacak İrfan Can'la. Bugün tabii nasıl sahaya çıkacak Fenerbahçe? Bir muhtemel kadroda hazırladık.
Evet, ekrana da vereceğiz birazdan.
Kalede Ederson'un yokluğunda bu sezon evet Tarık Çetin görev aldı. Yani İrfan Can Eğribayat'ın da bir sakatlığı yok. Son tercih tabii ki Tedesco'nun ama genel hatlarıyla Tarık'ı gördük son haftalarda. İrfan Can'ın da oynama ihtimali var ama muhtemelde Tarık'ı değerlendiriyoruz. Mert ve Levent sağ ve sol bek. Stoper hattı Fenerbahçe'nin tek ideal kısmı. Yani Skriniar, Oosterwolde. Sakatlık olmayan tek bölge orası. Orta sahada İsmail Bartu, Szymański. Yani Szymański'nin tabii sağ kanatta oynama ihtimali de var ama Talisca ile birlikte Asensio'nun sağ kanat performansı da çok beğenildi. Çok takdir topluyor. Bu iki isim değişmeli oynayabilir.
Peki.
Oğuz Aydın solda ve Kerem ileride.
Beşiktaş'a geçeceğim. Beşiktaş'a geçtikten sonra Doruk, sana özellikle bir soru var. Onu da sormak istiyorum takımın motivasyonu ile ilgili. İsterseniz Beşiktaş'a geçelim. Sırayla gitmiş olalım. Beşiktaş'ta nasıl bir kadro bekliyor bizleri?
Aslında Fenerbahçe'den farksız değil. Hani Doruk dedi ya, bu sezon ilk defa Fenerbahçe böyle bir kadroyla çıkacak diye. Aslında Beşiktaş için de aynı şeyleri söyleyebiliriz. Oldukça eksik siyah beyazlılar. Jota Silva ve Cengiz Ünder'in hali hazırda sakatlıkları devam ediyor. Daha önce ilk yarıyı kapattıklarını ve Ocak ayına kadar forma giyemeyeceklerini haberleştirmiştik ve bu iki isim sakatlığı nedeniyle bu akşam derbide forma giyemeyecek. İki ismin yanı sıra Beşiktaş iki önemli oyuncusundan daha eksik. Kim bu isimler? El Bilal Toure Afrika Kupası'nda Mali milli takımıyla, yine Wilfred Ndidi de Nijerya milli takımıyla beraber Afrika Kupası'nda ve Beşiktaş'ın 11'inin değişilmez aslında en az 3 isminin şu anda sakatlık ve Afrika Kupası nedeniyle olmadığını ifade edebiliriz. Kadroda olmadığını ifade edebiliriz. Bu isimlerin yanı sıra Rafa Silva süreci tabii taraftarlar merak ediyor. Tek sonunda söylemekte fayda var. Rafa Silva da kadroda yok bu akşam.
Evet, yorumda da sormuşlar.
Evet, Rafa Silva'nın bu akşam da maç kadrosunda olmadığını ifade edelim. Dün dediğimiz gibi 17'de taktik antrenman yapıldı ve buraya kampa girildi. Rafa Silva kampa katılmadı ve bu akşam oynanacak maç kadrosunda yer almayacak Portekizli futbolcu. Mustafa Erhan Hekimoğlu da sahaya dönüş antrenmanlarını sürdürüyor ve sakatlığını atlattı ama bireysel olarak çalışıyor. Genç futbolcunun da bu akşam kadroda olmasını beklemiyorum. Bu bilgiler ışığında, bu isimlerin yokluğunda Beşiktaş kalede Ersin Destanoğlu olacak. Savunmanın sağında Gökhan Sazdağ, solunda Rıdvan Yılmaz. Stoper ikilisinde Emirhan Topçu, Tiago Djaló. Orta alanda Salih Uçan, Orkun Kökçü ikilinin önünde Václav Çerni. Hücumda sağda Milot Rashica, solda genç futbolcu Devrim Şahin görev yapacak. Ve santrafor bölgesinde ise Tammy Abraham olacak Beşiktaş'ta. Bizim beklediğimiz 11 bu şekilde.
Abraham'da herhangi bir sıkıntı var mı? Bir önceki maçta Çaykur Rize maçında.
Yok yok, kafasına bir darbe aldı. O gece hastanede geçirdi müşahede altında. Herhangi bir probleme rastlanmadı yapılan tetkikler sonucunda. Ve Tammy Abraham bu akşam maç kadrosunda ve bana sorarsanız da %99 11'de.
Peki izleyicilerimize de bu 11'leri nasıl buldunuz? Nasıl bir maç bekliyor bizi? Aslında yine her zamanki gibi Fenerbahçe Beşiktaş arasında oynanan maçlar çok heyecanlı oluyor. Bol gollü oluyor. Öyle bir maç bekliyor muyuz? Nasıl olacak? Bunu da tabii ki yorumlarda seyircilerimizden bekliyoruz cevaplarını. O zaman Doruk, ısrarla bu soru var. Nasıl takımın motivasyonu diyorlar?
Valla son zamanlarda camianın yaşadığı bazı genel sıkıntılar var. Bu sıkıntıları yönetim saha içine yansıtmamaya çalışıyor. Futbolcuları olabildiğince uzak tutmak istiyor. Zaten son Eyüpspor maçının ardından da İsmail Yüksek'in böyle bir açıklaması oldu. Son 6 ayda zor dönemler yaşadık diye Fenerbahçe camiası adına. Yani bundan dolayı futbolcuların zaman zaman aklı karışsa da çok iyi giden bir Fenerbahçe var. Fenerbahçe'de moraller yerinde. Ligin ilk yarısını namağlup tamamladı Fenerbahçe. Dolayısıyla Beşiktaş maçına da üst düzey bir motivasyonla hazırlandı Sarı Lacivertler. Dün Mustafa'nın da dediği gibi aynı şekilde Fenerbahçe'de son taktik antrenmanını yaptı. Aşağı yukarı oynayabilecek oyuncular zaten bu şekilde. Çok da fazla opsiyonu yok Tedesco'nun. Ama orta sahada özellikle Bartu tercihini ben değerlendirmek istiyorum. Sezon başından bu yana 6-7 maçta görev aldı ama hiçbir zaman işte İsmail Yüksek gibi, Alvarez gibi şöyle 2-3 maç üst üste 11'de yer almayan bir futbolcu Bartu. Tedesco'nun ondan bekledikleri çok fazla. Jose Mourinho'nun da aynı şekildeydi bu arada. Bartu Elmas kiralık gönderilmedi sezon başında. Bu tarz durumlar için Bartu'yu değerlendirmek istedi hem yönetim hem teknik heyet. Ve o şans geldi şu anda. Ben 11'de olacağını düşünüyorum. Aldığım duyum bu şekilde. Bartu oynayacak.
Ve yani Beşiktaş maçlarında Ece biraz önce sen de dedin, çok gollü maçlar oluyor. Çok eğlenceli, keyifli oluyor Fenerbahçe Beşiktaş maçları. Burada orta sahalar çok önemli. Çok çabuk geçilirse her iki takım da çok kırılgan olur. Sürekli top iki kalede olur. Burada orta sahalara çok büyük rol düşüyor. Çok büyük görev düşüyor. O yüzden bakalım yani bu eksikler ışığında ama motivasyon anlamında bir sıkıntısının olmadığını söyleyeyim Fenerbahçe'de.
Evet. O zaman Beşiktaş tarafındaki motivasyonu da soralım. Bu arada bir anketimiz var. Fenerbahçe Beşiktaş maçı nasıl sonuçlanır? Yaklaşık 1600-1700 şu anda oylama var. Ona da lütfen katılın. Sonunda merak ediyorum nasıl bir sonuç çıkacak. Mustafa, Beşiktaş'ta şu anda.
Doruk'la söyleyecek miyiz?
Efendim?
Doruk'la söyleyecek miyiz skorları?
Tabii.
Program sonunda Doruk'la skor
Tabii ki bu benim en büyük eğlencemdir.
yapacak mıyız?
Söyleriz.
Yayının sonunda en mutlu olduğum andır. Tutunca da biliyorsun senin de bir tane tuttuğu için hemen kesit alıp paylaşırım. Çok severim. O yüzden siz skorlarınızı şimdiden belirleyin.
Evet.
Tabii ki izleyicilerimiz de belirlesin. Ben onları da okuyorum. Beşiktaş'ta durum nasıl? Peki motivasyon şu anda tabii ki eksikler var ama takımın motivasyonu durumu nasıl durumda?
Şimdi Beşiktaş'ta tabii yani Beşiktaş kötü bir sezon geçirdiği için çok yüksek bir motivasyon olduğunu söylesem yalan olur. Fakat şunu ifade edebilirim tabii ki aslında son periyodu Beşiktaş son periyodu bir nebze de olsa iyi tamamladı. Şöyle iyi tamamladı. Son 6 maç ligde mağlubiyeti yok siyah beyazların. 3 beraberlik var, 3 galibiyet var. Ama berabere kaldığı maçlara bakarsak da hep öne geçtiği mücadeleler siyah beyazların. Hücum olarak iyi performans sergilediği, daha çok finali yapamadığı karşılaşmalar.
Hı hı.
Final vuruşunu, final pasını veremediği, final vuruşunu yapamadığı karşılaşmalar. Yani bu sebeple Beşiktaş aslında tabii baktığımızda son haftalarda ligin en iyi hücum takımlarından biri olma yolunda ilerliyor. Hücum performansı gerçekten etkili ama sonlandırma noktasında finali yapma, golü atma, topu 3 direğin arasına sokma noktasında problemi var. Son galibiyet Çaykur Rizespor galibiyeti. Beşiktaş uzun süre sonra kalesini gole kapattı. Ve ligi aslında galibiyetle bitirmek bir nebze de olsa moral oldu. Artık siyah beyazlı teknik heyet ve futbolcular şunu düşünüyor. Bu akşam son sınav. Bu akşam Beşiktaş Fenerbahçe karşısında iyi bir oyunla galibiyeti aldığı takdirde Ocak ayını keyifli geçirir. Antalya kampa keyifli gider. Aslında ikinci yarı için farklı hedefler noktasında umut doğabilir. Bunu ifade edebiliriz. Bu akşam oynanacak derbi mücadelesiyle aslında Beşiktaş kafa olarak biraz böyle tatile çıkacak. Ardından 2 Ocak'ta da kampa başlayacak Antalya'da. Sert bir kamp olmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Orada fizik yüklemeleri yapılmasını bekliyoruz. Ama tabii ki ilk aşama burada Fenerbahçe derbisi. Fenerbahçe derbisini kazanarak moralli bir Ocak ayı geçirmek istiyor siyah beyazlılar. Tabii yine transfere de geleceğiz.
Evet.
Transferde de detaylar var.
Doruk, sen bir şey mi söyledin? Biz mi kaçırdık? <laughs>
Kaç gün sürecek kamp diye merak ettim de.
2 Ocak'ta başlıyor Beşiktaş'ın kampı. 11 Ocak'ta sona eriyor. Yaklaşık 9 günlük bir kamp olacak.
Vallahi.
Aslında yani dediğimiz gibi işte bu sezon arası bir yükleme yapılacak orada takıma. Yani ikinci yarı fiziksel kapasitesi daha yüksek bir Beşiktaş izleme olasılığımız çok yüksek.
Hı hı.
Peki ekranda da şu anda iki takım arasındaki karşılaşmaların skorları var. En farklısı sanırım 4-2'yi görüyorum. Genellikle 1-0, 1-1 sonuçlanıyor. Dayanamıyorum, soracağım skorları ama transfere başlayıp sonra mı skor konuşalım? Ne dersiniz? Transfer yapalım bence önce.
İstiyorsan ilk transfer yapalım.
İlk transferi konuşalım. O zaman Fenerbahçe ile devam edelim. Hangi isimler var şu anda gündemde Doruk?
Ece, şimdi geçtiğimiz haftalarda yaptığımız yayınlarda da hep bölge bölge gitmiştik. Fenerbahçe'nin işte stoper ihtiyacı olduğunu, orta saha, kanat ve forvet transferi yapmak istediğini, yani 4 bölgeye kesinlikle transfer yapmak istiyor Fenerbahçe ve şu an için en yakın olan transfer açıkçası kanat transferi. Yani Musaba o bölgede ön plana çıkan oyuncu. Samsunspor'da forma giyiyor. 6 milyon euro çıkış maddesi var. Fenerbahçe şu ana kadar Samsunspor'la resmi bir görüşme gerçekleştirmedi. Oyuncu ve temsilcisiyle görüştü. Çünkü çıkış maddesi olduğu için federasyon üzerinden bu tutar ödenecek ve oyuncu otomatikman serbest kalmış olacak.
Hı hı.
Orada bir aksiliğin olduğunu düşünmüyorum. Oyuncu da Fenerbahçe'de forma giymek istiyor. 3 ya da 3,5 yıllık, yani şu an kış dönemindeyiz. Bir anlaşma öngörüyorum ben. Daha o detaylar net değil ama ben bu transferin noktalanacağını düşünüyorum açıkçası.
Hı hı.
Orta saha için Veerman gündemdeydi ama o konuda da tam net değiliz açıkçası. Fenerbahçe PSV ile de görüşmeleri bir noktaya getirdi. Oyuncuyla zaten prensip anlaşmasına varmıştı Fenerbahçe ama şu ana kadar net bir anlaşma yok. Fenerbahçe yönetimi biraz bekletiyor bu transferi. Masada diğer adayların olduğunu da ben söylemek istiyorum. Ama bu transferi de değersizleştirmek istemem. Futbolcu sonuçta Hollanda Ligi'nde 5 sezondur forma giyen bir isim. Önemli bir isim. Fenerbahçe diğer adaylardan sonuç alamazsa da Veerman'a doğru yol alacak gibi görünüyor. Şu an için en net iki isim bu iki ismi sayabilirim.
Bir sürpriz olacak mı acaba? Yani daha çok erken gerçi ama konuşulan isimlerde böyle yıldız bir isim, yıldız bir transfer olacak mıdır bu ara dönemde sence?
Yani Ece şöyle söyleyeyim. Domenico Tedesco biraz daha takım oyununu önemseyen bir hoca. Dolayısıyla yüksek maaşları, yüksek bonservisleri çok da beğenen bir teknik adam değil. Ama yönetimin Tedesco'ya bir jest yapma planı var.
Kim bu isim? Sörloth. Zaten haftalardır gündemde olan bir isim Sörloth.
Hı hı.
Hem oyuncunun temsilcisinin şartları, temsilcisine Sörloth'un şartları soruluyor. Hem de Atletico Madrid'de bir takım görüşmeler yapılıyor ama resmi görüşmeler olmadığını söyleyeyim. Bunlar hepsi zemin yoklama.
Hı hı.
Sörloth olursa yönetimin bir jesti olacak Domenico Tedesco'ya ama olmazsa olmaz mı? O konuda emin değilim. En-Nesyri'nin Avrupa Afrika Kupası performansı çok önemli. Orada bir iki maçta yıldızlaşır ve yeniden Arap ekiplerinin gündemine gelirse orada Nesyri'nin ayrılığı gündeme gelebilir. Szymański hakeza ayrılacak. Yani şu an için bir bütçe probleminin olmadığını da ben hatırlatayım.
Hı hı.
Nesyri takımda kalırsa da Sörloth transferi gündeme gelebilir. Ama şu an için kanat ve orta saha transferini bitirip öncelikli olarak bu bölgeleri bitirip daha sonra bir yıldız transferi istiyor Fenerbahçe.
Peki ben Fenerbahçeli izleyicilerden de şunu cevaplamasını istiyorum. Merak ettim. Sörloth'u Fenerbahçe'de görmek isterler mi? Çünkü sevilen bir futbolcu aslında. Katkı sağlayabilir mi?
Vallahi evet.
Yani bunu merak ediyorum. Yorumlarda lütfen yazsınlar.
Yani eksiği var şu an Fenerbahçe'nin o bölgede. Teknik heyetin de düşüncesi net olarak bu şekilde değil. Eldeki futbolculara da değer veriyor Tedesco.
Hı hı.
Talisca'nın da zaman zaman o bölgede oynayabileceğini düşünüyor ama net olarak sırtı dönük pivot santrfor tabirine uygun bir transfer istiyor Fenerbahçe.
Peki başka isim var mı şu an transferde konuşulan?
Düşünelim. Maestro var Ece.
Evet.
Maestro da birçok menajer tarafından Fenerbahçe'ye önerildi.
Hı hı.
Domenico Tedesco'nun da beğendiği bir isim. Bunların hepsi %100 bilgi zaten. Burada bir sıkıntı yok. Ama resmi açıdan Alanyaspor'la bir görüşmesi olmadı henüz Fenerbahçe'nin. Ama kesinlikle listede olan oyunculardan biri olduğunu ben söyleyebilirim. Ligde de başarılı bir performans sergiliyor. Beğenildi de Maestro tüm spor kamuoyu tarafından. Bakalım o bölgede diğer isimler olmazsa Maestro da hala listede, onu söyleyelim. Bu Maestro dışında şöyle bir düşünüyorum. Stoper konusunda şu an için net bir aday yok.
Hı hı.
Bölge belli, istenen profil belli, biraz topla ilişkisi iyi olan, takımı ileriye çıkartabilecek bir sol stoper arayışı var Fenerbahçe'nin. Ama o bölgede şu an için isim net değil. Beşiktaş derbisi sonrası biraz daha camiada sakinleşince oturup adaylar tek tek belli olacak.
Peki Sörloth'u sordum. İstemez miyiz diye yoğun tepkiler geldi.
%100
Tabii ki isteriz. En eksik olan, bizim şu an en çok ihtiyacımız olan kişi ya da kısım olarak söylemişler, mevki olarak söylemişler.
profil.
Santrafor olarak görmek isteriz demişler. Peki eklemek istediğim bir transfer ismi daha yoksa Beşiktaş'a geçeceğim.
Geçelim.
Peki Mustafa, sendeyiz.
Ya Beşiktaş'ta tabii teknik direktör Sergen Yalçın ve Serkan Reçber, futbol takımları genel koordinatörü, bu konuyla alakalı bir çalışma gerçekleştirdi. Beşiktaş'ın şu an itibariyle 3 kritik nokta için belirlediği isimler Emmanuel Agbadou, stoper transferi için, Hadjam, Jovan Hadjam, Young Boys forması giyen sol bek için adayı. Orta saha için ise Beşiktaş'ın bir numaralı adayı Salih Özcan. Borussia Dortmund forması giyen milli futbolcu. Şimdi Agbadou transferini çok istiyor teknik heyet. Beşiktaş'ta bu akşam Fenerbahçe derbisi sonuçlanacak. Ardından teknik direktör Sergen Yalçın, futbol komitesi, Serkan Rençber ve Başkan Serdal Adalı bir toplantı gerçekleştirecek. Devre arası transfer planlaması ve harekatıyla alakalı.
Hı hı.
Bu minvalde Beşiktaş'ın birinci önceliği Emmanuel Agbadou. Stoper transferini yapmak istiyor. Wolves forması giyen Fil futbolcuyu kadrosuna katmak istiyor. Fakat daha tam bir yıl önce Ocak ayında bonservisine 20 milyon euro ödenmiş bir futbolcu. Ve bu nedenle zor bir transfer, fakat siyah beyazlılar Wolves kulübüyle pazarlıklarını sürdürüp bu transferi ortak noktada tamamlamak istiyor. Ardından sol bek bölgesi için aday Hadjam.
Hı hı.
Siyah beyazlarda 22 yaşında da olması sebebiyle Hadjam'ın, çünkü 23 yaş altı kontenjanına da uygun ve genel performansı, istikrarlı bir performansı Young Boys'taki Beşiktaş'ın dikkatini çekiyor ve kadroda görmek istiyor. Sol bek bölgesi de Beşiktaş'ta bu sezon aslında sıkıntı yaşadığı bölgelerden birisiydi. David Jurasek ve Rıdvan Yılmaz'ın ortaklaşa forma giydiği bölgede Beşiktaş biraz defansif zafiyet yaşadı orada. Ve Hadjam transferiyle bunu noktalamak istiyor. Orta saha transferi için de Salih Özcan bir numaralı aday. Salih Özcan'ın transferi şu şartlarda gerçekleşirse. 6 ay var sözleşmesinin bitmesine Borussia Dortmund'la. Bonservisini eline alırsa milli futbolcu Beşiktaş oyuncuyu kadrosuna katmak için girişimlerini başlatacak. Bu minvalde de görüşmeler devam ediyor. Bu 3 transferi tamamladıktan sonra siyah beyazlar, çünkü en kilit bölgeler teknik heyetin belirlediği orta saha, stoper ve sol bek. Bu 3 transferi tamamladıktan sonra da Beşiktaş kanat transferi için bazı girişimlerde bulunacak.
Hı hı.
Mustafa, Ece özür diliyorum ya. Aklıma direkt gelince sormak istedim.
Ama ismi.
Şimdi Serdar Adalı'nın bir açıklaması var.
Tabii.
Ligimizden, pardon Sergen Yalçın'ın ligimizden bir futbolcu almayacağız diye. Ama hala ben İrfan Can Kahveci ile ilgili bazı duyumlar alıyorum.
Evet.
Hiçbir gelişme yok mu yani? Kesin kapalı mı?
Yani bugün sabah programda da başka bir konu için söylemiştim. Şimdi de söyleyeyim. 23 Aralık 17.23 itibariyle Doruk, Beşiktaş'ın İrfan Can Kahveci gündemi bulunmuyor.
<laughs>
Tamam. Olabilir de, olmayabilir de.
O kadar çok isim yazılıyor ki sosyal medyada.
Ama o
Çok fazla.
yani kesin konuşmamakta şöyle fayda var. İrfan Can Kahveci özelinde demiyorum bunu. Transferde hiçbir konuda kesin konuşmamakta fayda var. Çünkü transfer gerçekten transfer dönemleri ve transfer süreçleri çok farklı senaryolara gebe olabiliyor ve bu nedenle hiçbir şeyde kesin konuşmuyoruz. Fakat şunu diyebilirim bugün itibariyle İrfan Can Kahveci gündemiyle alakalı. Beşiktaş'ın 23 Aralık itibariyle İrfan Can Kahveci gündemi bulunmuyor.
Hı hı. Çok değişken, ben hak veriyorum sana. Yarın bir şey olsa sen yalancı durumuna düşersin, öyle bir şey istemeyiz yani.
Ya Beşiktaş'ın Haziran ayından Eylül ayına kadar Cengiz Ünder gündemi bulunmuyordu. Fakat Cengiz Ünder Beşiktaş'a transfer oldu.
Evet.
Şimdi yani bunu söylememdeki kasıt şu. Ya bazen bazı şartlar seni farklı planlara itebilir transferde. Bu nedenle kesin konuşmuyorum. Yoksa bugün hiçbir şekilde ne teknik heyetin, ne başkanın, ne futbol komitesinin gündeminde İrfan Can Kahveci bulunmuyor. Ama bugün bulunuyor. Onu da tekrar ekliyorum.
Hı hı. Peki ankete bakıyorum ben arada bir. 2000'i geçik oy var. Nasıl sonuçlanmıştır sizce?
Şu an yarı yarıyadır ya.
<laughs> Şu an 2000'i geçik oyda Fenerbahçe %49, Beşiktaş %38, beraberlik %13 olarak seyircilerimiz oylamış.
Hmm.
Sizden de o zaman artık alabilirim. Eğer transfer bittiyse, yani transfer gündemi bittiyse Beşiktaş'ta
Ben
Bitti.
da bahsettiğin gerçekten oldukça fazla isim ki yani önümüzdeki yayınlarda da daha da fazla isimlerin çıkacağını bekliyoruz. Şu an artık erken gibi.
Bu akşam bu maç bittikten sonra daha fazla oturup yönetim ve teknik heyet, aynı şekilde bu arada Fenerbahçe'de de böyledir yani
Evet.
evet kesinlikle.
yanılmıyorsam Doruk. Bu maç çünkü önemli bir maç, derbi.
Evet.
Bu maç bittikten sonra planlamalar daha çok netleşir, hareketler daha çok hızlılaşır. Onu söyleyeyim.
Peki bu maçı bekliyoruz zaten önemli ve yani hangi alanda olursa olsun Türkiye Kupası, Süper Kupa, lig maçı hangisi olursa olsun böyle takımların maçları çok heyecanlı ve keyifli oluyor.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Chat'te de şu an beni darlıyorlar. Tahminleri alın artık diye. <laughs> Doruk, senden
Yani
Evet.
başlayabilirim.
ben 2-2-2 diyeyim ya.
Doruk, senin daha hiç tutmadı ya.
Ben tutturamam ki zaten.
<laughs>
Hiç iddiam yok. O ortacı skor verir kaçarım.
Peki 2-2 geldi Doruk'tan. Doruk temiz. Direkt beraberliği verdi, bitirdi. Mustafa?
Ben 2-1 Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum.
2-1 Beşiktaş diyorsun. Ben yine skor vermeyeceğim. Ben artık çekildim bu işlerden. <laughs> Ama Mustafa'nın da tabii ki böyle bilmişlikleri var. Bekleyelim, görelim.
Tabii canım.
Daha çok yakın.
O zaman skor tahmin
Geçen hafta 3-3'ü bildik.
3-3'ü bilmen beni inanılmaz şaşırttı mesela. 3-3 bilinecek bir skor tahmini değil.
Trabzonspor Beşiktaş maçında 3-3'ü bildik.
İnanılmaz. Tebrik ediyorum.
Ya bu işte bir numara.
Evet, izleyicilerimiz de o zaman yayın kapandıktan sonra da şu anda da fark etmez.
Estağfurullah.
Skor tahminlerini yazsın. Büyük bir keyifle tabii ki kim bilmiş bakalım deyip maç sonunda izliyorum. Ekleyeceğiniz bir şey var mı bugünkü maçla ilgili?
Vallahi
İyi,
Henüz burada da hareketlilik yok
düşünüyorum.
güzel futbol olsun.
bu arada. Yani şu an biz...
Güzel futbol olsun.
Evet.
Bol gollü olsun. Güzel futbol olsun. Kavga çıkmasın. Hakem hataları ön plana çıkmasın. Futbolun konuşulduğu bir ilk yarı kapanışı yapalım iki takım adına.
Evet, güzel, keyifli bir maç.
Kesinlikle tek temennim benim de o. Sene sonuna da geldik. Futbolcular da bir kafası rahatlasın onların da. Şu maçın ardından Fenerbahçe zaten işte 6 Ocak'ta Samsun'la oynayacak. Samsunspor maçı var Adana'da.
Hı hı.
O maça kadar biraz daha sakinleşecek ve biraz önce Mustafa da dedi, transferle ilgili de son çalışmalar artık bu maçın ardından başlayacak bakalım.
Peki bu arada takımlar kaçta şu an tesislerden ayrılacak? Onları da öğreneyim, öyle kapatalım.
Tamam, 6 çeyrek Fenerbahçe çıkıyor.
18.30 Beşiktaş ayrılıyor.
15'er dakika aralıklarla.
18.30 Beşiktaş.
<laughs> Peki Fenerbahçe 18-15, Beşiktaş 18.30'da tesislerden ayrılıp stadyuma giriş yapacak. Burada biz de bekliyor olacağız otobüsü. İki otobüsü de <laughs> bekliyoruz Maçkolik'te. Peki çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Çok sağ olun, iyi
Biz teşekkür ederiz Ece.
İyi yayınlar.
çalışmalar size de şimdiden. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Maç sonunda da basın toplantısı yayınında sizlerle olacağız. Hepinizi Mackolik ekranlarına bekleriz diyelim ve burada noktalayalım. Kendinize çok iyi bakın.